Siz şehidin qardaşısınız, öyle mi?
Doğru.
İsmin ne?
Sedat Taş.
Sedat. Sedat, e, bu bağla bağlı nəsə fikir söylədin.
Ee, on yıl bundan önce şu diktiği kavak ağaçları.
Aha.
on bin tane dikmişti. Geriye kalan şunlar. Yarısı zaten kurudu su olmadığı için.
O su olmadı. Yəni bəlkə də onun həyatı ilə bağlı Allah onları da qurutdu ki. E, siz qardaşınızla ilgili bir xatirələrin var mı?
Hatıra hep yani yanım, beni yanında gezdiriyordu. Bana motor sürme öğretti.
Hı hı.
Traktör sürme öğretti. Yani ben daha o zaman on iki yaşındaydım. Ondan sonra askere gitti. Ben de hep okuldaydım hep zaten.
Hı hı.
Bir de ömrü hep çalışmakla geçtiği için, yoksullukla geçtiği için bizimle pek fazla zamanı da olmadı. Hep gurbet ellerde çalıştı. Ankara'da, Yukarı Aratan'da çobanlık yaptı. Komşu köy.
Hı hı.
Sonra bu te Karakoyun'un oradaki tekstil var.
Aha.
Orada hep çalıştı.
Yəni e, evə para gətirdi hər zaman, dayaq durdu valid.
Doğrudur.
Aha.
Biz yeter ki yiyip içelim.
Ayaqta qalasınız.
Ayakta kalalım.
Hı hı.
Eğitim şeylerimiz vardı. Bir de e, niyet etmişti. Ben abimin affedersiniz sünneti için mevlüt verecekti. Çalgılı falan. Ha, nasip olmadı.
Siz e, gedərkən sizə nə demişdi? Nə zaman dönərəm demişdi?
Asker bittikten zaman, bittiği zaman, askerim bittiği zaman döneceğim.
Hı hı.
Bir de Kilis'te bir saldırı o zaman olmuştu.
İnşallah.
Annem aradı, korktu ya.
Hı.
Hı hı.
Dedi anne korkma. Ne zaman Şehit Mehmet Pi- Piyade Hudut Alay Karakolu dediği zaman bil ki ben başıma bir şey gelmiş.
Evet.
Ondan sonra
Bir də demişdi Qurban Bayramında dönərəm.
Hı hı, Kurban Bayramı'nda gelecekti. Kurban Bayramı.
Hı hı.
Ona dedim, seviniyordu. Kurban Bayramı'na geleceğim. Yani
Neçə gün e, qalmışdı Qurban Bayramına o şəhid ol?
on gün. On gün kalmıştı. Şehit oldu.
hatta babama dedi bana bir erkek tokluğu al.
Tavuklu aldım.
Bayramda güzel güzel yiyelim.
Nasip olmadı.
Nasip olmadı.
Sadece.
Telefon açırdı, konuşurdunuz.
Evet.
Tabi ara sıra açıyordu.
<clears throat> Ara sıra.
İzin verildiği zaman açıyordu. Normal askerler nasıl izin verildiği zaman ailesiyle görüşüyordu, o da bizimle görüşüyordu.
Hı hı. Siz anasız. Heç yuxuda görürsüz oğlunuzu?
Bazen görüyorum, daha görmüyorum.
Xatırlayırsan gördüyün yuxunu, yoxsa anlamırsan ayılanda?
Yok. Yok. Hastayım ben, hiç hatırlamıyorum.
Bir de sevdiği şeyler dediniz ya, ben orada araya girmek istemedim.
E, aha.
Hep polis asker dizilerine çok hevesliydi. Hani bu her cuma çıkıyor, belki siz de izliyorsunuz, Arka Sokaklar dizisi vardı ya.
Hı hı.
Ona çok hayrandı. Bir tane orada Ali Komiser vardı.
Aha.
Ben onu gördükçe abimi hatırlıyorum. Çünkü hep ben Ali'yim derdi. Ondan sonra Şefkat Tepe dizisi vardı. Tek Türkiye dizileri eskiden vardı. Hep bu filmlere çok hasretti.
E, siz e, babanızın fikirləri ilə razısınızmı? Yəni o deyirdi fakir oğlan idi, belə idi. E, yəni onun döyüş e, döyüşdə olduğu hallar necə qəhrəmanlığına inanırsınız siz onun? Yəni o filmlərdən öyrənmiş bəlkə də o qəhrəmanlıqları, eləmi?
Yok yok, kendi doğuştan içinde vardı.
Doğuşdan yəni içində o qəhrəmanlıq.
Doğuştan var idi. Doğrudur.
Aha, aha.
Yani çok mazlum, kendi halinde kimse fazla karışmazdı. Yani o kahramanlık şeyi içinde vardı.
Hı-hı. Vardı yəni.
Yani
E, sizə gerçekten abilik yaptı. Evin böyük oğluydu mu yoxsa?
doğru da en büyük oydu.
Aha. Yeri görünür yani, öyle mi?
Görünür tabii tabii. Nereye gidiyorsa şimdi bir odası var, şehadet odası.
Aha.
Nereye gidiyorsan yani hatırası var. Ee, elbisesi var.
Hı hı.
Fotoğrafları var.
Hı. Adını harasa veriblər mi?
Doğrudur. İlkokul. Köy okuluna verdiler.
İlk köy okuluna burada.
Doğrudur.
Aha. Gedir mi? Heç okula gedib de onun xatirəsini yad eləyirsiniz orada?
Gidiyoruz gidiyoruz. Bazen gidiyoruz. Sağ olsun müdür beyler de hiç unutturmaya çalışmıyorlar.
Hı hı.
Bir fotoğrafları var. Ünite yapmışlar. Iğdır şehitlerimiz diye.
Hı hı.
Başta da onun fotoğrafını yani öyle bir göz önüne vurmuşlar ki kapıdan ilk girişte girdiğiniz zaman direkt çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Başka erkek kardeşin var mı?
Var.
Aha.
Ferhat var. Fırat var.
Ferhat, Fırat. Aha. Yani yeri her zaman görünür.
Tabii tabii görünüyor.
Aha, aha.
Gidenin yeri dolmuyor ama
Gidenin yeri doğru. Gidenin yeri dolmuyor.
dolmuyor.
Ne düşünürsən? Bax, bana baban dedi ki, e, mən e, torunlarıma onun ismini verməyə zorlanıram. İstər mi? İstər miydin sən ailən olanda? Ailən var mı?
Yok.
Ailən olanda, e, ailən olanda istər miydin kardeşinin ismini öz kendi evladına verəsən?
Daha bekarım. Ya tabii ki hepimiz isteriz onun bir hatırası olsun, bir adı yaşasın, adı unutulmasın. Ama babamızın acısına baktığımız zaman biz de iki ara bir derede kalıyor gibi oluyoruz.
Hı hı.
Yani seslendiğimizde onun ismini alarak seslendiğimiz zaman tabii ki bu bir şey olur ama babam işte hüzünlendiği için, annem kaldıramadığı için, annem zaten kalp hastası, tansiyon,
Şeker.
Allah şifası, şifasını versin.
şeker hastası, gizli şeker. Amin. Bir de ameliyat oldu.
Ürək kalp əməliyyatı.
Yok yok.
Rahim.
Rahimden al, dolayı ameliyat oldu.
Hı hı. Allah şəfa versin. Kendinize iyi bakın.
Abi bir de fotoğraf çekmek isterseniz şu yaptığı tandır yeri var.
Aha, çekeriz. Ee, bir konuşa konuşa gidebilir miyiz oraya?
E tamam gideriz.
Aha. Ee, harda yapmış tandırı?
Şu eski var ya, eski görünen.
Aha.
Aşure.
Bu, bu mu?
He doğrudur. Eli değdi.
Onu kendi,
Yani hep çalışıyordu.
özü kendi elleriyle mi yaptı onu?
E, Bir usta vardı. Ustanın ev, ele, şey, elinde çok çalışıyordu ama kendisi şey etti yani. Bayağı çalıştı, zahmet çekti içinde. Biz de eli değdiği için doğrudur şu.
Bura mı? Yani buranı siz şimdi buranı
Duvarlar, duvar.
çıx ora, mən mən də çıxım.
Zaten.
Əlini ver mənə.
Lütfen.
Buyurun.
Aha. A, burada yuxa, yəni tandır bura.
Tandır şu.
Yok bunu yapıyordu. Varsa duvarları yapıyordu.
Aha. Burada siz ekmek pişirirdiniz, öyle mi?
Hı hı.
Doğrudur.
Aha. Yani
Yani huzur içindeydik ha burada.
burası sizin yani mutlu günleriniz olan yer günler.
Doğrudur.
Bu eski evimizdir.
Aha.
Burası bizim eski evimizde. Hep bir arada bu odada kalıyorduk.
Eski.
Şu, şuraya kadar uzanıyordu.
Şimdi yaptık ya, daha küçük yaptık. Tandır yaptım kendime.
A-
Demək, e, hepiniz burada kalırdınız.
Doğrudur. Hem mutfak olarak kullanıyorduk eskiden.
Yok şu an daha biz ya küçükleştik.
Yox, əskidən.
Ha, eskiden hep burada huzur içinde hep beraber yatıp kalkardık.
Hı hı.
Hem mutfak oluyordu burası, hem oda.
Keşke o zaman.
Hə, keşke.
Keşke o zaman. Yanımdaydı.
Allah səbir versin. Səbirli ol mənim bacım, səbirli ol. Allah səbir versin. Demək ki, bu da onun e, sizə qalan xatirəsi.
Bak buradan çıkıyorduk, bakıyorduk. Evet, sökmüyorum.
Vallahi deyəcək söz tapmıram.
Eskilenmiş de daha diyorum eli değmiş. Sökmeyin dedim, hatıradır.
Aa, o yüzden toxunmursunuz.
Hı hı.
Əskilənmiş, onun xatirəsi əli dəymiş deyə
Hı. Demiş yaptım.
İşte hatırası yaşasın yani.
toxunmursan. Ay qurban oluram ya. Allah sizlərə səbir versin. Deyəcək sözün varsa yenə.
Annem annem her gün giriyor burayı temizliyor.
Hı hı.
E, çocuklar olduğu için buraya kağıt falan getiriyor. Annem girip sürekli temizliyor. Sürekli.
Hı hı.
Hı hı.
Yani çok önem veriyor.
Eskilenmiş.
Buraya her gidince bir hüzünleniyor. Eli değmiş.
Yəni istəsiz buranı tamir edə bilərsiniz, onun əl izləri
Temizliyor.
Evet.
olduğuna görə toxunmursunuz.
Doğrudur.
İşte tamir edebiliriz. Her yerde yani bir eli değdiği için mesela sıva yapabiliriz ama eli değdiği için kapatamıyoruz.
Yapamıyorum. Kaybediyorum.
Gerçekten e, vallahi deyəcək söz bulmadım. Deyəcək söz bulmadım. Allah sizə səbir versin.
Sen- Yok.
Deyəcək sözün var mı yenə də oğlum?
Vatan sağ olsun, ne diyelim.
Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Allah razı olsun.
Hı.
Şəhidimiz Allah rəhmət eləsin.
Cümlemize.
Yenə də biz də deyəlim vatan sağ olsun.
Tabii.
Təşəkkürlər.